Merhaba, ben Mehmet Karaca. Bu hafta cumartesi günü paylaşımlarıyla karşınızdayız. Her çarşamba eğitim, bilgilendirme, seminer tadında paylaşımlar. Her cumartesi de o hafta Türkiye ve dünya gündemine oturmuş bir meseleyi masaya yatırma videoları paylaşıyoruz. Bugün cumartesi ve gündemi meşgul eden bir tane konuyu belirleyip onun üzerinde konuşmuş olacağız. Bu hafta baktığımız zaman bir tane konu seçtik çok fazla gündemi meşgul eden. Tabii Türkiye gibi ülkelerde birçok konu, birçok mesele bir anda gündem olabiliyor. İçlerinden neyi konuşacağını seçmek de çok zor olabiliyor. Ancak bir tane çok gündemi meşgul eden konuyu hemen alıp üzerine konuşmak çok daha e, faydalı. Bu hafta gündemi meşgul eden en önemli konulardan birisi Ayasofya Müzesi'nin tekrardan ibadete açılıp cami olarak görev yapıp yapamayacağı konusu. Hem sosyal medyayı meşgul ediyor hem siyasi tarafı çok fazla meşgul eden bir konu. Dolayısıyla haftanın gündeminde bu olarak belirledik. Şimdi Ayasofya ne zaman inşa edildi, ne zaman camiye çevrildi, ne zaman müze oldu ve tekrardan cami olabilecek mi? Bunu konuşacağız. İlk başta nasıl inşa edilmiş, hangi tarihte inşa edilmiş gelin bir ona bakalım. üç yüz altmış yılında ikinci Konstantin'in açılışını yaptığı kilise dört yüz dört yılında tahta çatısı yanıyor. O tarihte ilk kez büyük bir tamirattan geçiyor kilise ve şimdiki halini beş yüz otuz beşli yıllarda İmparator birinci Justinian'ın emriyle yapılan çalışmalar sonrasında alıyor. Piskoposluğun merkezi olan ve Bizans İmparatorluğu'nun büyük önem verdiği kilisenin inşaatından Bizanslı mühendis Isidor, matematikçi Trialas sorumluydu. İnşaatta on binin üzerinde de işçi çalışmıştı. Kilisenin inşaatı altı yıla yakın bir süre alıyor. altı yıla yakın bir sürede tamamlanıyor ve o dönemde Bizanslı tarihçilerin yazdığı yazılara bakıldığında dünyanın o dönemde en büyük kilisesi yapısı olarak tarihe geçiyor. E, mozaiklerinin tamamlanması, içinde yer alan mozaiklerin tamamlanması da beş yüz altmış beş beş yüz yetmiş sekiz yılları arasında oluyor. bin iki yüz dört yılında bin iki yüz dört yılına kadar çeşitli yangın, deprem gibi doğal afetler atlatıyor ve defalarca yeniden inşa ediliyor. bin iki yüz dört yılında doğuya sefere giden Haçlıların eline geçiyor. bin iki yüz altmış bire kadar burada e, Roma Katolik Kilisesi'ne çevriliyor ve bin iki yüz altmış birde Bizanslıların İstanbul'u tekrar hakimiyeti altına almasıyla beraber de Ayasofya Ortodoks Kilisesi olarak ibadetine devam etmiş oluyor. Ortodoksların kilisesi olarak ibadet hayatına devam etmiş oluyor.
Yıllarca Ortodoks Kilisesi'nin ibadetinde kullanılan Ayasofya hangi tarihte camiye dönüyor? Bunu bir konuşacağız şimdi de bu kısımda. yirmi dokuz Mayıs bin dört yüz elli üçte Osmanlı Padişahı Fatih İstanbul'u aldığında Ayasofya Bizans askerleri, kadın ve çocuklarının sığınma yeriydi. İstanbul'un Osmanlı'nın hakimiyetinden sonraki birkaç gün Ortodoks Kilisesi çalışanları, Ortodoks Kilisesi'nin mensupları burada birkaç gün daha ibadet etmeye devam ettiler. bir Haziran bin dört yüz elli üçte ilk namazını, ilk cuma namazını burada kılıyor Fatih ve buranın Osmanlı yönetiminde artık bir cami olarak kullanılacağının duyurusunu yapıyor. Ve bu andan itibaren Ayasofya Kilisesi'nin içerisine, yani camiye dönen bu kilisenin içerisine e, cami mimarisine ve ibadete uygun hale getirilecek şekilde mihrap, mihrap ve minber yerleştiriliyor. Çan ve haç sökülüyor. Mozaiklerin de üzeri kapatılıyor. bin dört yüz seksen birde ilk minaresi inşa ediliyor. Ee, tabi burada Fatih'ten sonra e, tahta geçen ikinci Bayezid tarafından da bir minare daha yükseliyor. Ancak bin beş yüz dokuzdaki depremde ilk minare hasar görüp yıkılıyor. Yerine tuğla bir minare, tuğladan bir minare yapılıyor. E, diğer iki minare de Sultan ikinci Selim zamanında yapılıyor. Baktığımız zaman dört farklı dönemde dört tane minare yapılmış oluyor ve dört minarenin de birbirinden farklı olduğunu görüyoruz bu anlamda. İkinci Selim'in türbesi Ayasofya'daki ilk padişah türbesi olarak da e, Ayasofya içerisinde yer alıyor ve Ayasofya içerisinde hem padişahların, padişah eşlerinin ve çocuklarının da içinde yer aldığı kırk üç tane de türbe bulunmakta. Sultan Ahmet bin altı yüz on altıda Sultanahmet Camii'ni inşa ettirene kadar Osmanlı'nın göz bebeği. En büyük ve en önemli camisiydi Ayasofya Camii. bin yedi yüz otuz dokuzda camiye medrese, kütüphane ve aşevi ekleniyor. Bu şekilde de cami sıfatıyla beraber Osmanlı'ya yüzyıllarca adeta cami görevi, ibadet yapma görevi görmüş olan bir Ayasofya Kilisesi, Ayasofya Camisi olarak ortaya çıkmış oluyor. Yüzyıllarca Osmanlı'nın cami olarak kullandığı, ibadete açık bir şekilde e, faaliyet gösteren Ayasofya Camii neden müzeye yapıldı? Tabii nedenleriyle birlikte bir bakmak lazım. bin dokuz yüz yirmi üç yılında Cumhuriyet'in ilanından sonra dahi ibadete devam edilen bir yer olarak karşımıza çıkıyor Ayasofya Camii. Yalnız bin dokuz yüz otuz bir yılında kapatılıyor. bin dokuz yüz otuz bir yılında kapatılmasıyla beraber Amerikan Bizans e, Enstitüsü'nün kurucusu arkeolog Whittemore Ayasofya'daki mozaiklerin tekrardan gün yüzüne çıkartılması için yeni yönetimden izin istiyor. Tabii Atatürk'ün izniyle başlayan çalışmalar on beş yıl sürüyor ve bin dokuz yüz kırk yedi yılında tamamlanıyor.
Çalışmalara başlandıktan bir süre sonra da halihazırda kapatılmış olan Ayasofya'nın bin dokuz yüz otuz dörtte Bakanlar Kurulu'yla beraber müze olması kararlaştırılıyor. Ayasofya Müzesi bir Şubat bin dokuz yüz otuz beşte müze olarak ziyarete açılıyor. bin dokuz yüz doksan altıda Dünya Anıtları İzleme listesine alınan Ayasofya'nın minaresi ve kubbesi e, onların da fonlamasıyla beraber tekrardan büyük bir restorasyona giriyor ve doksan yedi iki bin yılı, iki bin doksan yedi ve iki bin iki yılları arasında önemli bir restorasyondan geçiyor. Müze aynı zamanda UNESCO, UNESCO'nun Dünya Mirası listesinde. Ya tabii yani çok önemli ve çok gerçekten devasa, dünya kültürü mirası olması da çok normal bir başyapıt adeta. Yani yüzyıllardır ayakta kalmayı başarmış. Tabii yıllarca restorasyonlardan geçmiş, önemli desteklemeler yapılmış. Hani Mimar Sinan tarafından yapılan e, destek bir e, ayaklar da mevcut Ayasofya'nın hemen yanında. Ya bununla birlikte tabii dünyanın en önemli e, bir merkezi olmasından dolayı da, tarih merkezinden olmasından dolayı da önemli bir ziyaretçi kitlesine sahip. Tabii Hristiyanlar burayı bir hac vazifesi yapabilecekleri dini e, maneviyatta önemli bir yer olarak da görüyor. Tabii Fatih Sultan Mehmet'in burayı, İstanbul'u fethettikten sonra kılıç hakkı olarak birçok fetih yapılan yerde kılıç hakkı olarak oranın en önemli simgesinin camiye dönüştürülmesi e, İslam tarihi için de çok önemli bir yer ediniyor. Dolayısıyla böylesine hem e, Bizanslıları, Hristiyan dünyasını ilgilendiren çok önemli bir ibadet merkezinin camiye dönmesi de uluslararası anlamda politik ve siyasi olarak da önemli bir e, sorun olarak da karşımıza çıkıyor. Şu anda müze olarak kullanıldığına baktığımız zaman e, iki bin on beş yılında yaklaşık üç buçuk milyon ziyaretçi tarafından e, burası ziyaret edilmiş. iki bin on yedi yılında bu sayı bir buçuk milyon düşüyor. Tabii ki de terör olayları ve bombaların patladığı bir yıl olarak göz önünde bulundurduğumuz zaman bu sayının aşağılara inmesi gayet doğal ama normal zamanlar değerlendirildiği zaman Hristiyan dünyasının ve Hristiyanların önemli olarak saydığı bir ibadet merkezi burası. E, Ayasofya içerisinde e, tabii buranın müze olmasıyla alakalı şöyle bir durum da var. E, Celal Bayar'ın bin dokuz yüz otuz dört yılında Atatürk'e gelip İtalyanların bir baskı yaptığı, İtalyanların bir tehdidinin olduğu, dolayısıyla Balkanlarla birlikte bir Balkan ülkeleriyle bir işbirliği yapmak için Balkan Paktı'nın kurulması gibi bir durum söz konusu. Dolayısıyla e, buranın da bir ekonomik külfet yarattığını, bakıma muhtaç olduğunu Ayasofya'nın konuşuyorlar. E, burada da Atina'ya gidince Celal Bayar ve Atina dönüşünde Atatürk'e şunu söylüyor. Onlara bir jest yapalım, Yunanlara bir jest yapalım ve Ayasofya ile ilgili bir karar alalım diyor. Dolayısıyla bununla ilgili de bize bir faydası olacak. Balkan Paktı'nın kurulmasına da katkı sağlayacak bir e, değer olarak görüyoruz bunu diyor ve Atatürk'e sununca bunu da Atatürk tarafından burası müze olabilir diyerekten karşılıyor. Yani baktığımız zaman o dönemin siyasi koşulları içerisinde e, savaştan çıkmış bir ülke e, yeni yeni bir düzen oturtulmaya çalışıyor ve çeşitli tehditler de devam ederken böyle bir kararın alınması aslına baktığınız zaman Atina yönetimine hoş görünme ve ikili ilişkilerin daha yüksek seviyelere çıkartılması adına atılmış önemli bir karar. E, Ayasofya müze olmaya karar verildiği zaman İslam eserlerinin sergilenmesi gibi bir konular geçiyor. Ve tabii bu konulardan sonra yani yönetime sunulduktan sonra hayır kararı veriliyor ve Ayasofya'nın çevresindeki arkeolojik kazılar sonrası çıkartılmış eserlerin sergilenmesi ve çevresinde bulunan türbelerin yeniden güzelleştirilmesi ve bu şekilde ziyarete açılması şeklinde karara bağlanmış oluyor ve yıllardır da Ayasofya bir müze olarak faaliyetini sürdürmüş oluyor. Burada tabii önemli bir şey de karşımıza çıkıyor. Müze içerisinde devasa hatlar var. Hat yazıları var, hat levhalar var. Muhtemelen ziyarete gidenler de görmüştür ve birçok fotoğrafta da karşımıza çıkan bu levhalar e, baktığımız zaman Sultan Abdülmecit döneminde bin sekiz yüz kırk yedi ve kırk dokuz yılları arasında o dönemin en önemli hattatlarından e, Kazasker Mustafa İzzet Efendi'ye yaptırılıyor. Yaklaşık sekiz tane hat levha var. Devasa denilebilecek boyutta. E, her birinde bir isim yazıyor. Birisinde Allah, diğerinde Hazreti Muhammed, diğer dört tanesinde dört halifenin ismi yazıyor ve diğer iki tanesinde de Hazreti Muhammed'in torunları olan Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin'in isimleri yer alıyor. İslam dünyasının en büyük hat levhaları olarak karşımıza çıkıyor. Böyle bir özelliği de var. Tabii bu Ayasofya dediğim gibi hem dini hem de siyasi olarak farklı çakışmaların da ortak noktası. Yani bir hoşgörü merkezi olarak düşünülebilir ancak şimdi bin dokuz yüz altmış yedide Papa ziyareti sırasında Papa'nın burada dua etmesi e, ülkede bir e, sıkıntıya yol açıyor ve Milli Talebe Birliği tarafından bu olay üzerine orada gidip namaz kılınıyor. Aslında bu Ayasofya üzerine çıkan tartışmaların da ilk ve en ciddisi olarak karşımıza çıkan bir sürecin başlangıcı olarak değerlendirmek lazım. Burası dediğim gibi Hristiyan alemi için çok önemli bir nokta ve Fatih'in İstanbul'u fethedip buranın camiye dönmesi de İslam alemi için çok önemli bir nokta. Bu anlamda müze olması ikili ilişkilerin ve uluslararası ilişkiler bakımından önemli demek çok doğru olacaktır. Bununla ilgili Türk iç siyasetine bakıldığı zaman da e, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın da söylemlerine bir göz atmak lazım. Çünkü burası gerçekten ibadete tekrar açılıp cami olarak kullanılabilecek mi? Çünkü bazı önemli e, İslamiyet için önemli günlerde burada bir Kur'an okutulduğunu, İslamiyet için ve Müslümanlar için önemli bir nokta olduğunu göstermek adına böyle girişimlerde bulunuldu ve bu tabii önemli bir e, tabanda da e, kesimde de karşılık buldu. Dolayısıyla bunun tekrardan siyaset odaklı bir konu haline gelmesi de bu anlamda önemli. Ama tabii ki de Erdoğan'ın bununla ilgili ne dediğine şöyle bir bakmak lazım. Ne demiş? Burasının isminin müzeye çevrilmesi çok büyük yanlıştı. Biz de dedik ki çok yoğun bir şekilde bu tür bir talep olduğuna göre böyle bir adımı atmanın artık zamanı gelmiştir. Aynı zamanda şöyle bir açıklama var. İstanbul'un fethinin imzası olan Ayasofya yeniden ibadete açılsın çağrılarında bunun bir oyun olduğunu belirterek neyi ne zaman yapacaklarını bildikleri söyleyen bir açıklama da yapmış. Aynı zamanda şöyle bir açıklama var. Mayıs iki bin on üçte Kızılcahamam'daki parti toplantısında milletvekillerinin konuyla ilgili sorularına karşı Sultanahmet çok boş. Sultanahmet dolarsa Ayasofya'yı o zaman gündeme getirebiliriz demiş. otuz bir Mart'ta yapılan yerel seçimler öncesinde yine bu konu gündeme geliyor ve şurada da şöyle bir açıklama var. Büyük Çamlıca Camii'ni yaptık. dört tane beş tane Ayasofya eder. O kadar büyük. Anadolu yakasında tüm İstanbul ve Türkiye'de en büyük cami. Mesele o değil. Bu işin bir siyasi boyutu var, yanı var. Yan tarafta Sultanahmet'i dolduramayacaksın. Ayasofya'yı dolduralım diyeceksin. Bu oyunlara gelmeyelim. Bunların hepsi biz bir tezgah. Biz ne zaman neyin nasıl yapılacağını çok iyi biliyoruz. Bu namussuzlar böyle dedi diye biz adım atmayız demişti. Bu açıklamadan bir hafta sonra ise otuz bir Mart yerel seçimlerinin ardından bu konuda adım atabileceklerini söylemişlerdi. Yani baktığımız zaman bu konu hakikaten hem dini hem de siyasi bir mesele olarak karşımıza çıkıyor ve iç siyasette söylemler olarak da e, halk tarafından bir karşılık da bulduğu söylenebilir. Çünkü dediğim gibi İslamiyet için önemli bir merkez olarak karşımıza çıkıyor, çıkıyor burası. Ancak Hristiyanlar için de önemli. Bu yani girişimlerde bulunulduğu zaman uluslararası bir iliş, uluslararası ilişkiler kapsamında bir mesele olarak da karşımıza ilerleyen yıllarda çıkabilir. Bana kalırsa benim yorumum uluslararası ilişkilerde bir hoşgörü merkezi olarak e, kilise olan, daha sonra camiye çevrilen ve müze olarak birçok insanın ziyaretine açılmış, insanların gezdiği, gördüğü ve hayranlıkla izlediği birçok e, anıtı içerisinde barındıran Ayasofya Müzesi'nin bir müze olarak kalması bence hoşgörü dini olan İslam'ın e, Hristiyan alemine sunduğu bir hediye olarak düşünülmesi gerektiğini ben yorumluyorum. Ve yani yarın bir gün burası tekrardan cami olarak gerçekten ibadete açılırsa e, ve orası ziyaret edilemez bir hale dönerse uluslararası ilişkilerde yani karşımıza Yunanistan'la olan ilişkilerin tekrar gözden geçirilmesi, uluslararası arenada zaten birçok kesim tarafından Türkiye'nin dış politikası eleştirilirken, hatta iç politikası bile eleştiriye maruz kalırken böyle bir olayın önümüzdeki zamanlarda nasıl bir ilişkiler e, sorunu yaratacağını da göz önünde bulundurmak lazım. E, bu anlamda Ayasofya çok önemli bir konuma sahip ve Ayasofya'nın tekrardan camiye dönmesi konusu çok fazla söylem olarak karşımıza çıksa da bunun bir eylem olarak karşımıza çıkması birazcık zor gibi görünüyor diye yorumlamak gerekir. Diğer videolarımda tekrardan görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.